Hej mina vänner. Merhaba arkadaşlar. Her gün İsveççenin beş önemli kelimesini ve cümlesini öğrenme derslerimizin ikincisindeyiz. Diyelim sabah uyandınız, bir baktınız ki geç kalmışsınız. İlk yaptığınız eylem nedir? Acele etmek, değil mi? Sonra ne yaparsınız? İşinizdeki şefinizden veya öğretmeninizden veya başınızdaki kimse, ondan özür dilersiniz. Geç kaldığınızı söylersiniz. Pişman olduğunuzu söylersiniz. İşte böyle birbirine yakın kelimeleri bugün öğreneceğiz ve cümlede kullanacağız. Bunlardan birincisi acele, telaş anlamına gelen bråttom. İkincisi verb olarak kullanılan, yani acele etmek, verb olarak kullanılan skynda. Üçüncüsü eğer geç kalıyorsak, yani geciktim demek istiyorsak sen. Dördüncüsü özür dilemek, rica etmek anlamına gelen ber. Ve beşincisi de pişmanlığımızı belirten ångrar. İşte bugün bu birbirine yakın böyle bir durum yaşadığımız zaman kullandığımız kelime ve cümleleri öğreneceğiz. Birincisi bråttom, yani acele, telaş. Jag har bråttom, yani acelem var. O zaman ne yaparız? Aceleniz varsa jag måste skynda mig. Yani acele etmeliyim. Måste, meli malı zorunluluk belirtiyor. Jag måste skynda mig. Burada hemen bir parantez açıp bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bununla ilgili ders yapmıştım. Refleksiva dediğimiz sig gibi, mig gibi, dig gibi kelimeler var. Bunları fiillerle birlikte kullanıyoruz. Eğer jag dediğim zaman eylem bana dönüyorsa jag måste skynda mig. Bak mig dedim. Ama o acele etmeli dediğim zaman ne demeliyim? Hon måste skynda sig. Bakın jag'da mig oluyor, han honda sig oluyor. Sen acele etmelisin deseydik du måste skynda dig. İşte bunları kullanırken bu detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Refleksiva İsveççenin en önemli konularından birisi. Dersim var, ona bakabilirsiniz. Devam edelim. Acele etmeyi kullandık. Ama ne kadar acele ederseniz geç kaldınız. O zaman ne diyeceksiniz? Jag är sen. Eller jag var sen. Yani gecikiyorum veya geciktim. Hemen peşinden de kullandığımız önemli bir fiil olan ber fiili. Özür dilemek anlamına mesela ber om ursäkt dediğiniz zaman özür dilemek anlamına geliyor. Bir de rica etmek anlamı da var bunun. Dilemek, rica etmek anlamlarına da gelen önemli bir fiil ber. Ber fiiliyle sen kelimesinin birlikte, yani Özür dilemekle geç kalmak fiilini birlikte kullanalım. Çünkü günlük hayatta gecikebiliyoruz, geç kalabiliyoruz. Çok ihtiyacımız olan, bilmemiz gereken cümlelerden birisi bu. Han bad om ursäkt. O özür diledi. För att han var sen. Geç kaldığı için özür diledi. Yine bunlara yakın bir kelime pişman olmak. Yani bir durum karşısında pişman olursunuz, bir durum karşısında caymak istersiniz. E, bu anlama gelen fiil de ångrar. Bunu da böyle çok kullanılan bir cümleyle birlikte söyleyelim. Hani bizde vardır ya, son pişmanlık fayda etmez. Det är för sent att ångra sig nu. Pişman olmak için çok geç. Evet arkadaşlar, bugün beş önemli kelime daha öğrendik. Bråttom, acele, telaş, skynda, acele etmek, ångrar, pişman olmak, sen, geç, gecikmiş ve ber om ursäkt, özür dilemek ya da rica etmek, yalvarmak anlamlarına gelen kelimeleri bugünkü dersimizde öğrendik. Sizler de cümlelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Bol bol tekrar edebilirsiniz. Bunlar günlük dilde çok kullanılan, bilmeniz gereken kelimeler arkadaşlar. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tack för att ni har lyssnat på mig. Hej då!